Azərbaycanın hayatını fəda edən şəhidlərimizin, topraklarımızın Azərbaycanda müdafiəsi uğrunda həyatını verən şəhidlərimizin, terrorla mücadilədə kardeş Türkiyəmizdə hayatını fəda edən şəhidlərimizin ruhu qarşısında baş əyərək tüm qazilərimizi də buradan sevgi, saygı ilə salamlayarak sözlerime devam etmek isterim. Çünkü güzel bir şairimiz var, Mehmet Araz. Onun bir şiirinde böyle söyler. Vatan bana oğul dese ne derdim, mamul olup kayasında biterdim. Vatanın üzerinde çok oğullar, çok kızlar doğur. Ama vatanın oğlu, vatanın kızı ünvanını alanlar bizim hepimizin başımızın tacıdır. Onlar bizim için, vatanımız için, topraklarımız için hayatını yaşama hakkından fedakarlık eden kahramanlardı. O yüzden büyük şairimiz derdi ki, bayrakları bayrak eden üstündeki kandı, toprak uğrunda ölen varsa vatandı. Böyle bir güzel Ramazan ayında şehitlerimizin ruhuna karşısında baş eğek söz.